Kıymetli basın mensupları ve kıymetli Şanlıurfalı hemşehrilerimiz, önemli bir meseleyi paylaşmak için e, huzurlarınızdayız. Ayın on altısında on altı Mart iki bin yirmi üç saat on yedide Şanlıurfa'ya verilen su ile ilgili bir problem oluştu. Problem de şu, e, öğleden sonra yapılan ölçümlerde kendi e, birim değerlendirmesine göre aslında yirmi beş olması gereken, yirmi beş N T U olması gereken birim dört bin sekiz yüz N T U çıktı. Sonra on yedide bir değerlendirme daha yapıldı, bir ölçüm daha ve on yedi ölçümünde bu ölçüm dört bin üç yüze düştü. Ama ondan sonra daha düşmedi. Bu şu demektir. Ee, çamur ve e, bulanıklığın çamur hali olan bir su. Burada e, D S İ Genel Müdürümüz var. İller Bankası Genel Müdürümüz var. ŞUSKİ Genel Müdürümüz var. Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Valimiz hep beraber oturuldu. Hep birlikte bir değerlendirme, D S İ Bölge Müdürümüz var. Hep beraber bir değerlendirme yapıldı. Ve eğer bu su şehrin tamamına verilmeye devam edilirse maalesef şehrin bütün sistemi, bundan sonra çalışabilecek bütün sistemi bu çamur sebebiyle minimum altı ay daha çalışamaz. Gerek e, ev şebekeleri, gerek eve gelen şebekelerin tamamı çalışamaz hale gelecek. Ve bunun üzerine biz dün bu suyu tüm arkadaşlarımızla beraber kapatma kararı aldık. Yani sadece sel olan bölgeler değil, bu Şanlıurfa'nın tümüyle ilgili bir e, değerlendirmeydi. Sağ olsun buradaki genel müdür arkadaşlarımız, valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımız. Ama hem İller Bankası Genel Müdürümüz, hem D S İ Genel Müdürümüz, hem e, ŞUSKİ Genel Müdürümüz, yani Şanlıurfa Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürümüz gece sabaha kadar çalıştılar. E, Atatürk Barajı'ndan e, dört milyon metreküp suyun geldiği bir havuza kadar, havuz olan bölümde neredeyse tamamı çamurdu. Bir, kapaklar kapatıldı. İki, sabaha kadar dört milyon metreküp su boşaltıldı. Yani var olan kanallara akıtıldı. Ve e, bu akıtıldıktan sonra Atatürk Barajı'ndan diğer su çekilmeye başlandı. Ve bu bahsettiğim N T U yirmi beşlere kadar, yani normal seviyelerine kadar şu saat itibariyle geldi. Ama sürekli olarak kontrol ediyoruz. Ee, tabii burada öncelikle e, arıtmaya da başladılar. Çünkü arıtma e, eğer olmaz ise buranın kendi adına e, ortaya koyduğu teknolojiyle diğer direkt bypass'la da şehre bir su akıtabilmek mümkün değil. Onun için şu su anda arıtılıyor.
E, buradan Şanlıurfalı hemşehrilerimize şunu söylemek isterim. Sabah saat e, yani bu önümüzdeki sabah beşe kadar bu arıtma devam edecek. Aslında biz Eyyubiye'nin bir bölümüne akşam beşten itibaren su verebiliriz. Fakat yine bir değerlendirme daha yaptık. Ee, üzerimize bir risk almadan hemşehrilerimiz bizi biraz mazur görsünler. Sabaha kadar suyun e, daha temiz bir hale gelmesini, arıtmayı riske etmeden e, tam anlamıyla e, bir noktaya geldiğimizde suyu sabah beş itibariyle sisteme vereceğiz. Alçak yerlere zannediyorum saat yedi, yedi buçuk, sekiz gibi ulaşır veya bir saat sonra dokuz gibi ulaşır. Yüksek kotlara ise birkaç saat sonra e, ulaşacaktır. Bu esnada yaklaşık yüzün üzerinde tanker getirdik. Kullanma suyu tankeri. E, yine arazözlerimizi getirdik. Arazözler çalışıyor. Yine bu arada kullanma içme suyu getirdik. Yani yüz tırın üzerinde içme suyu geldi. Hem AFAD Ankara'dan destekliyor, hem Gaziantep, Diyarbakır gibi yakın vilayetlerimizden e, bunları e, aldık. E, kimisi geldi dağıtılıyor, kimisi de yolda dağıtılmaya devam edecek. E, böyle bir riskle karşı karşıya kalındı. Huzurunuzda arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Çünkü e, karşı karşıya kaldığımız riski iyi değerlendirdiler. Suyu zamanında kapattılar ve aynı zamanda da e, gece yarısı alması gereken suyun boşaltılma önleminde ilgili kanallara yönelik aldılar ve tamamını ilgili kanallara verdiler. Ve e, şimdi itibariyle de e, burada su e, bir vesileyle e, arıtma sistemine geldi ve arıtma sisteminde temiz hale geliyor. Burada görüntüler var zannediyorum. Arkadaşlar gösterebilirler mi? Aynı zamanda bu esnada bu şu görüntü e, suyun çamurlu hali. Yani dört bin iki yüz, dört bin üç yüz ve dört bin sekiz yüz B T U, e, özür diliyorum N T U olduğu hali şu su ve bunu görür görmez kapattılar. Şimdi biraz sonra da e, bu bitecek. Şu anda da gelen hali zannediyorum bu. Yani e, bu buradan da biraz sonra arıtmada nasıl e, arıtıldığına yönelik bir e, değerlendirme. Şu da şu andaki arıtmanın mevcut e, halidir. Yani e, buradaki halidir. E, biraz daha ilk hali bu. Eğer bu ilk halini e, vermiş olsaydık e, zannediyorum daha büyük bir problemle, yani sadece Şanlıurfa'da selin etkilediği alanlarla değil, Şanlıurfa'nın tamamıyla ilgili bir problemle karşı karşıya kalacağız. Tabii bir üzüntümüz var. Biz depremde de bu işlerle karşılaşıyoruz. Burada da bu işlerle karşılaşıyoruz. Ya bir provokatif yaklaşımla, bir dezenformasyonla, yani burada e, maalesef kendilerini gazeteci olarak nitelendirilenler suya kanalizasyon katıldı, karıştığını ve suyun bunun için e, kapatıldığını ve böyle bir problem olduğunu söylüyorlar.
Yani ben bu insanların Cenab-ı Allah'tan korktuğuna, insanlardan utandığına hiçbir şekilde inanmıyorum. Yani beni bağışlasınlar. Çünkü insanların zor zamanında, insanların zor zamanını istismar etmek ancak Allah korkusu olmayanların yapacağı iştir. Yani burada hepimiz canhıraş mücadele ediyoruz. Nerede yattığı insanların, nerede kalktığı belli değil. Ama dönüp bunu burada suya kanalizasyon karıştığı için bunu kapattılar değerlendirmesini ortaya koymak gazetecilik değil, palyaçoluktur. Başka bir şey değil. Allah da hesabını sorar, millet de hesabını e, sorar. Onun için e, burada Şanlıurfalı hemşehrilerimiz e, rahat olsunlar ama e, ilk gelen suyu bir söyleyene kadar sadece ve sadece kullanma suyu olarak değerlendirsinler. Biz içme suyu takviyelerini mümkün olduğu ölçüler içerisinde yapacağız. Ondan sonra valiliğimiz, Büyükşehir Belediyesi e, her şey normale döndüğünde herhalde gerekli açıklamaları burada e, gerçekleştirecektir. Ben tekrar geçmiş olsun dileklerimi e, tüm Şanlıurfalı hemşehrilerimize bir kez daha e, ifade etmek istiyorum. E, aynı zamanda e, Şanlıurfa'da biliyorsunuz e, ölüm e, sayımız on iki idi. Sonra e, hem e, e, Kavşak'ta iki vatandaşımızı e, kaybettik. Ardından bir de piyasa alışveriş merkezinde arama kurtarmacılarımız bu üç vatandaşı maalesef cansız şekilde ulaştılar. Allah rahmet eylesin. on beş. E, bugün de hastanede yoğun bakımda olan bir vatandaşımız hayatını kaybetti. on altı e, Şanlıurfa'da, e, iki de e, Adıyaman'da Tut ilçesinde toplam on sekiz vatandaşımız hayatını e, kaybetti. E, ve e, Şanlıurfa'da Bozova yolunda bir arama kurtarma çalışması devam ediyor. Yine aynı zamanda Tut'ta da iki arama kurtarma çalışması arama kurtarma ekiplerince hala e, ilgili e, ırmaklarda, derelerde e, devam etmektedir. Şu anda buradaki temizleme çalışmalarımız da, rusubat temizleme çalışmalarımız, hasar tespit çalışmalarımız, e, yaklaşık on bine yakın personelimizle, yaklaşık üç bine yakın aracımızla e, devam etmektedir. E, özellikle e, burada hasar e, gören evlere yönelik e, ödemeler hem AFAD hem de kaymakamlıklarımız tarafından başlamıştır. Vatandaşlarımız müsterih olsun. Cumhurbaşkanımızın bu konudaki talimatı açık ve nettir. Hiçbir vatandaşımızı yalnız bırakmayacağız. Ve e, burada e, gerek e, ilk ödemeler başladı. Hasar tespitler tamamlanınca da diğer ödemeler de vatandaşımızın e, tüm ödemeleri de sağlanacaktır. E, esnaflarla ilgili hasar tespit, araçlarla ilgili hasar tespitlerde, zarar tespitlerde devam etmektedirler. Vatandaşlarımızın yanında olacağız. E, Allah kimseye böyle bir afet vermesin. Bir yılda yağan yağmur bir, bir buçuk günde e, buraya yağdı. Ben yine üzülüyorum. E, bunu da alaya alıyorlar.
Yani deprem olunca yüzyılın afeti diyorlar. Sanki daha büyük bir deprem görmüşler gibi. Yani sanki Şanlıurfa'da daha büyük bir yağmur olmuşlar gibi büyük bir afet dediğiniz zaman sanki bizim meselelerde afete sığındığımız gibi bir anlayış ortaya koyma, afetin büyüklüğüne sığındığımız gibi bir anlayış ortaya koymaya çalışıyorlar. Maalesef böyle bir zihniyetle karşı karşıyayız. Bir taraftan afetle mücadele ediyoruz. Bunu herkes görüyor. Ama bir taraftan da e, bu e, kötücül ruhların tezhiratlarıyla beraber e, bir mücadele ediyoruz. Hem oraya yetiştirmeye çalışıyoruz, hem de oraya neyin yalan, neyin doğru olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Allah zorlarımızı kolay etsin. Cenab-ı Allah milletimizin, ülkemizin yardımcısı olsun. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.